Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir kanalımıza Hello Neighbor videosu gelmiyordu. Bayağı Minecraft'ta sarmıştık da Hello Neighbor'da kaldığımız yerden devam edelim. Ve bu Hello Neighbor videosunun şerefine bir günde 1000 like yapar mıyız arkadaşlar? Daha önce bir tane videomuzda istemiştim. 500-600 like geldi ama inanıyorum Hello Neighbor'ı hepiniz çok seviyorsunuz. Hello Neighbor'ın şerefine bir günde 1000 like istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayanlar da abone olsun. Videolarımızı izleyenlerin %91'i kanala abone olmuyormuş arkadaşlar. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ve yine Hello Neighbor'ın bug'larından bir tanesi fırladık. Dayımız bug'a girmiş. Dayıyı ellemememiz gerekiyor. Aa, bizi yakalayabiliyor, yakalayabiliyor, yakalayabiliyor. Bug'a falan da girmemiş. Bayağı yakalıyor. Neyse, anahtarları bulacağız her zamanki Hello Neighbor mod videolarından bir tanesi. Aa, mod olduğunu da söylemedim de anlamışsınızdır zaten arkadaşlar. Mod yani Hello Neighbor modu oynuyoruz. Şuraya açalım, ne varmış burada. Bir tane mankenimiz var burada. İçerisinde anahtar yok. Yeşil bir anahtara ihtiyacımız var. Şunu alalım. Burası boş. Burası da karanlık. Oo, ocak mı yanıyor? Ocağın altını kapatalım. Biz yanar mıyız buraya gelirse? Hayır, bizi yakmıyor. İyi bari. Yumurta yapıyormuş arkadaşlar dayı kendine. Acıkmış galiba. Ama dayıcım benim anahtara ihtiyacım var. Anahtar yok hiçbir yerde. Aha. Aha, bu kesin bir işime yarayacak. Bu neydi ya? İngiliz anahtarı. Ekmek var, ekmek dilimlemiş. Buzdolabına bakalım. Buzdolabının elektriğini kesmemiz gerekiyor ya da buzdolabına sıcak su koymamız gerekiyor. Şu an hangisini yapabiliriz? Ocağı yakabiliyor muyum? Ocağı yakamıyorum. Muhtemelen buzdolabının elektriğini kesmem gerekiyor. Buzdolabının kablosu nereden geçiyor? Neyse, şu an ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Abo, bunlar bir şeyler yapıyor etrafa. Kitapların altında veya arasında bir şey var mı? Her tarafa didik didik bakacağım arkadaşlar. Şunları da düzleştireyim. Daha bu da düz olsun. Daha bunlar da düz olsun. Bunlar neden yamuk? Şimdi elimizdekiyle nereye açabiliriz? Şuralara bakayım, şuralarda anahtar var mı? Bak, dürbün belki bir işe yarar. Kitabımızı atalım. Yok aga, hiçbir şey bulamadım. Daha çok az ilerleyebildik. Ay, şurayı da açalım. Ya dayının bug'da olması çok güzel. En azından dayıyla uğraşmıyoruz. Bir de burada dayıyla uğraşsak hiçbir şey yapamayız. Aha, şimdi bu elimde kalsın. Buna su ısıtayım ben. Aha, yeşil anahtar bug'a girdi. Heh. Oo, mıknatıs tabancası da var burada. Dürbün atalım şu an. Anam. Sen gereklisin, elimde en gereksiz şey dürbün. Şunu da su ısıtır. Dolaptaki anahtarı alırım. Bunu nerede kullanacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Elimde yeşil anahtar vardı. Şöyle şuraya koşalım. Aa, oğlu yatıyor. Oğlu ölmüştü. Allah rahmet eylesin. Bu da kızın oyuncağı. Kızın evi. Aa, bunları da dışarıdan toprağa kazacağım. O iyi ilerliyoruz ha. İlk defa böyle bir ilerleme yapıyorum oyunda. Normalde bayağı beceriksizim ben bu oyunda ya. Heh, şurası. Kas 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 kas. Kızı var burada. Kızın altında bir şey var galiba. Aa, dur. Sadece bu kadar mıydı?
Bence sadece bu kadar olmamalı. Şu ne? Orası çim. Çimen. Allah Allah. Kızı vefat etmiş. Kızı normalde de vefat etmişti zaten. Ha bak bunu da buraya atacağım. Şuraya koyalım. Levye alamıyorum. Alamıyorum levyeyi. Kutuyu da alayım, arkasında belki bir şey vardı. Tamam, oraya kadar gidemiyorum. Şu an levyeyi bulduk. Tahta bir yer bulmamız gerekiyor. Levye ile orayı açmak için. Şurayı açamıyoruz. Tahta neresi var? Yeşil anahtar orayı da açar mı? Aa, çok saçma ama bir kilit iki yeri açtı. Ha, burası zaten bildiğimiz bir yer. Elimdeki levyenin bir işe yaraması gerekiyor. Kırmızı anahtar bulmam gerekiyor şu an, evet. Onu yapmam gerekiyor. Ya da öncesinde suyumu ısıtayım. Su burada ısınır mı ya? Suyu ocakta ısıtırım. Ocak. Aga, mutfağın yerini unuttum. Mutfak neredeydi? Bak burası çocuğun odası. Burası salon. Ha, burası mutfak. Burası mutfak. İnşallah şu an ısınıyordur su. Şunu da altından alayım. Isınıyor galiba. Anlamadım ya. Hiç de ısınıyor gibi durmuyor. Bir alayım. Şuraya dökmeye çalışayım. Aa! Oğlum ne oldu lan? <laughs> Isıtmaya gerek bile yokmuş. Kırmızı anahtarı buldum. Ha, kırmızı kapı da şurası. Oğlum bayağı iyi ilerliyoruz. Bayağı iyi ilerliyoruz. Aha. Şurayı da şöyle açarım. Levyem vardı benim. Şunu da atalım. Aa, dur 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 dur. Levyemi geri al. Şurayı da aç. Aa, bu çivileri açamıyorum. Şimdi sarı anahtar bulmam gerekiyor. Dayının arabası burada. Evet, şuradan bir şey mi çekeceğim? Hayır. Şu aleti ilk defa görüyorum bu oyunda. Heh. Mavi anahtar. Şurayı açalım. Başka dayının karısı, karısının çantası. Karısı burada yatıyor şu an. Buranın kapısını açamıyorum. Tamam, buradan ilerleyelim. Buradaki... Aa, biz buraya gelmiştik ki. Sarı anahtarı nerede bulacağım ben? Bagaj açılıyor mu? Bagaj açılmıyor. Şu neymiş? Mıknatıs tabancasıyla benim bir şey yapmam gerekiyor. Ama ve lakin de yapamayacağım gibi duruyor. Şu alet ne işe yarıyor abi? Şunu ben ilk defa gördüm. Etrafta başka ne var? Nereye bakabiliriz? Açabileceğimiz her yeri açtık diye tahmin ediyorum. Ha bak, şunun arkasında değişik bir şey var. Şu ne? Aa, bir dakika. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağız. Şunu direksiyon mu deniyor artık? Şuna bir şey takacağım. Ama takacağım şeyi nereden bulacağım? Onu da bulmam lazım. Acaba şu mu? O ne? Radyo. Aa, şunu tuvalete mi oturtturalım? Yok, bu bölümde galiba öyle bir şey yapmayacağız. Aa, basket atayım. Mıknatıs tabancası mı düşecek? Mantar tabancası. Hiçbir şey olmuyor. Şuraya baktım. Buraya baktım. Abi yok ya, her tarafa bakmadım mı ben? Radyoda hiçbir işime yaramayacak.
Bunlar ne çöp. Burada hiçbir şey yok. Burayı açtım zaten. Aha aha aha, direksiyon direksiyon. Tak bunu buraya. Aga tak tak bunu buraya tak işte, takacağım buraya takacağım bunu buraya takacağım. Allah Allah, buraya takmayacak mıyım ben onu? Diğer tarafa mı götüreceğim acaba şuraya? Kart bulmam gerekiyor bir de. Şunu bir tutayım. Bunun neresine takacağım ben onu? Ama bunu buraya takmam gerekiyor be abi. Dışarı mı çıkayım? Dışarıda mı bir şey yapacağım acaba? Şöyle şuradan bakayım. Burada bir şey yok yapılacak. Posta kutusunun içinde mi bir şey var? Hayır. Çöplerin burada mı bir şey var? Hayır. Başka elektriği kesebilirim evin. Yok abi, bir şey yapamıyorum. Buralarda bir yerde kart mı var acaba ya? Ben şu evin elektriğini açayım. Onu kesmeyecektim sanki. Ya şu kızın burada da bir şey olması gerekiyor abi. Ben boşuna mı açtım bu mezarı? Şimdi bu buraya bir yere takılmıyor. Bu nereye takılacak? Bunu bir yere takacağım. Çok belli bir yere takmam gerekti ama. Yok abi yok ya. Oy, sinir olmaya başladım artık oyuna. Mavi anahtar burada. Şuna ne yapacağım? Aga sen ne işe yararsın? Sen ne yapıyorsun burada? Galiba bunun arkasına geçince iş çözülecek. Ama yok, ben devamını getiremedim bu işin ya. Neyi yanlış yapıyorum anlamadım. Bence bayağı da iyi gidiyordum yani. Hello Neighbor'da hep böyle oluyor bende ya. Bir yere kadar geliyorum sonra tık yok. Yok abi, burada da bir şey yok. Çıldıracağım ya. Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey anlayamıyorum. Şurada mı bir şey var artık yani, her ince ayrıntıya kadar bakayım mı? Acaba şöyle mi yapmam gerekiyor? Çok saçma ama. Şunu alıp şunun eline mi versem? Yo, almıyor da. Abi yok, ben daha fazla yapamayacağım arkadaşlar. Eğer bu oyunun çözümünü biliyorsanız bu modun yorumlar kısmında bana belirtin. Devamını oynarken sizin çözümlerinize göre oynayalım. Bu videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.